Bağımsız Büyükşehir Adayı Şimşek Nişancı, Tekirdağ'ın Süleymanpaşa ilçesine bağlı Aydoğdu Mahallesi'nde gerçekleştirdiği halk konseriyle dikkatleri üzerine çekti. Seçim çalışmalarını hız kesmeden sürdüren Nişancı, Aydoğdu Mahallesi'nde 3. halk konserini düzenledi. Konserde sahne alan ünlü sanatçılar Gökhan Namlı, Güneş Gülsever ve Emre Övek, roman vatandaşlara unutulmaz bir müzik ziyafeti sundu. Aydoğdu Beşyol Meydanı'nda gerçekleşen konser, geniş bir katılımla gerçekleşti. Konser alanını dolduran vatandaşlar, Şimşek Nişancı'ya olan desteklerini Oylar Şimşek Başkan'a sloganlarıyla gösterdi. Nişancı, coşkulu kalabalığa hitaben yaptığı konuşmada, kendisini yalnız bırakmadıkları için teşekkür etti ve Aydoğduluların isteği üzerine bu konseri düzenlediğini belirtti. Şimşek Nişancı, konuşmasında Aydoğdululara seslenerek, onları yakından tanıdığını ve yıllardır içlerinde olan bir kardeşleri olduğunu ifade etti. Mahalle sakinlerinin sofralarına oturduğunu ve onlarla çay içtiğini dile getiren Nişancı, desteklerini beklediğini vurguladı.
Hepinizi saygı ve sevgimle selamlıyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpün. Aydoğdu maşallah ne kadar güzelsiniz. Bugün biliyorsunuz Bağımsız Belediye Başkanı adaylığına çıktım. Bu nedenle böyle kendimiz istişare yaparak kahveye geldik. Geldikten sonra dedim ki ha Aydoğdu ha Çınarlı hiç fark etmiyor. Ben sizin ne kadar ciğerli, ne kadar yürekli, ne kadar düzgün düzel olduğunuzu biliyorum. Ve hepinizi gerçekten seviyorum. Ama ben biraz bu tarafa gelmenizi istiyorum Vahdetciğim. Beni sevenler böyle gelsin. Bunun için Aydoğdu beni çok iyi biliyor. Ben de Aydoğdu'yu çok iyi biliyorum. Çünkü burada büyüdük, burada yaşadık. Ve ben 97, 98, 99'da birçoğunuzun evinde fayansçılık yaptım. Hepinizin evlerinde yemeğinizi yedim. Birçoğunuz kardeşimsiniz. O yüzden de tekrardan hepinize saygı ve sevgiyle selamlayarak birbirinden güzel sanatçıları sizlerle buluşturduk. Burada oturduğum kahvede kimi istiyorsunuz dedim, Gökhan Namlı dediler. Başka kimi istiyorsunuz? Ben Kobra Murat'ı almıştım. Ben kendi bahçemde geçen hafta gençlere Tekirdağ konser verdim. Neden Aydoğdu'da da olmasın? Hiçbir menfaat çıkarım yok. Hepinizi canı gönülden seviyorum. Bir içinizde bir fertiniz olarak. Dediler ki biz sürpriz sanatçı Emre'yi istiyoruz. Ben onu da onlardan gizli sizlerle buluşturmak için getirdim. Bunun için sizi, evet daha çok alkış olması lazım şu an.
Ve ben bütün gençleri seviyorum. Hepsine biraz biraz ağırlıyorum. Bir takım arkadaşlar bana belki kızgındır. Aşağıda damsız almıyorum o yüzden. Ama bundan sonra herkes damlı gelsin. Söz. Ve inşallah buradan da bana karşı elinizi kalbinize koyarak verirseniz de vermezseniz hiçbir menfaati çıkarsın bu sanatçıları getirdim. Dolayısıyla eğer ki yarışımız içeriden Aydoğdu'ya da bir şekilde bana bir oy potansiyeli gelirse vallahi hadiseyi de getireceğim size. Söz veriyorum yani. O yüzden şimdi burada çiçek böcek açmakla bu işler olmuyor. Aydoğdu'yu her güne 5 yıldan 5 yıl hatırlamayacaksınız. Dolayısıyla insanların ihtiyaçlarına cevap vermek zorundayız. Brandaları yapıyorsunuz, brandaların hepsi çöpe gitti ve burada ihtiyaç sahiplerine bunların parasını verebilirdik, dağıtabilirdik, ben de dahil olmak üzere. O yüzden hepimizin birlik beraberlik olma zamanı ve oylarınızı öyle güzel kullanın ki 5 yıl sonra pişman olmayacağınız şekilde oylarınızı telaffuz edin. İyi düşünün ve sizin için kim daha çok iyi yakınsa, daha kime çok güveniyorsanız Allah rızası için onları, oylarınızı onlara verin çünkü ben de dahil olmak üzere. Şimdi oyları aldıktan sonra biz hiç kimseyi tanımıyoruz, görmüyoruz. Allah aşkına çöpçülükten başka hangi konumlardayız? Nerede iş yerlerindeyiz? Hiçbir yerde değiliz. Neden 10'ar tane, 20'şer tane, 5'er tane farklı yerlere insanlarımız olmasın? Bir derdimiz olduğu zaman onlara koşmayalım. Ve o insanlar da bir başkasını oraya 5 kişi koysak, o 5 kişi de 10 gün sonra bir 5 kişi daha sokar oraya. Ve hepimiz gerçekten şu an sıkıntıdayız. O nedenle de güzel düşünüp düşen oylarımızı düzgün bir şekilde vermemiz gerekiyor. Ve bir insanlarımıza, gençlerimize hakikaten, Gökhan Başkan abim, gençlerimizin hakikaten işsiz ihtiyaçları var. Birçoğu zaten uyuşturucuya düşmüş. Toplum olarak Erzurum'u, Bayburt'u, Aydoğdu'su neden? İşsizlik var. Bu devlet sahip çıkması gerekiyor. Herkese iş vermemiz gerekiyor. O yüzden oylar aldıktan sonra insanları tanımamak gerekiyor. Oylarınızı verdiğiniz zaman da pişman olmayacaksınız. Yani beni atıyorum, ben belediye başkanı olduğum zaman beni caddede, çarşıda görebilirsiniz. Bana hesap sorabilirsiniz. Ama o yüzden iyi düşünün, güzel düşünün. 5 yıla mahkum olacak şekilde oylarınızı ona buna verin demiyorum. Ben kim hak ediyorsa, gerçekten kim yardımcı oluyorsa bizlere, siz oylarınızı ona verin. O nedenle de hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a selam üzerine olsun. İnşallah bir dahaki sefere görüşmek üzere. Gökhan Bey'e veriyorum. Kendinize iyi bakın.
Ve tek kişilik. Benim duruşum farklı. Asalet bu tek. Boş konuşan bir görünce bayılanlar kanları.
Tutan ölümden yesin.
Ya küçük karşılaşırız.